Her sabah dünya yeniden başlıyor. Ama aslında aynı soru yankılanıyor. Kim kazanacak? Herkes istiyor, herkes söylüyor. Ama çok azı gerçekten kazanacak zihniyete sahip. Kazanmak, savaşta değil, başlamadan önce zihinde belirlenir. Savaşı kazanan, savaş başlamadan önce kazanan kişidir. Eğer zihnin dağınıksa, bedenin güçlü olsa da kaybedersin. Marcus Aurelius der ki, ruhun düşüncelerinin rengini alır. Kazanan, asla düşmeyen değildir. Kazanan, düştüğünde neden düştüğünü anlayandır. Çünkü her düşüş bir ders, her yara bir rehberdir. Epiktetos der ki, seni yıkan olanlar değil, onlara verdiğin tepkidir. Dış dünya seni yıpratmaz. Seni yıpratan, içindeki kontrolsüz fırtınadır. Sen öfkelenirsen, öfke kazanır. Sen korkarsan, korku yönetir. Seneca der ki, kendini yönetemeyen hiçbir şeyi yönetemez. Kazananlar bağırmaz. Onlar sessizdir. Çünkü sessizlik odak getirir. Lao Tzu der ki, su gibi ol, sert kayayı bile sabırla aşarsın. En büyük zafer, dışarıdaki düşmana karşı değil, içindeki zayıflığa karşıdır. Korkularını yenersen, dünyayı kazanırsın. Nietzsche der ki, kim içindeki kaosu yönetebilirse, bir yıldız doğurabilir. Kazanan kim? En güçlü olan mı? En zeki olan mı? Hayır. En çok sabreden, en çok çalışan ve asla kendi zihnine yenilmeyen. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayınız.